Merhaba değerli dostlar. Bugün Y K S sınavında çıkabilecek çok önemli eşitsizlik sorularıyla karşınızdayız. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki tabloda Nisan iki bin on dokuz ve iki bin yirmi kıyaslamasını gösteren istatistiksel bilgiler yer almaktadır. Evet, gördüğümüzde Nisan ve Nisan iki bin yirminin istatistiksel olarak tablosu görünüyor. Burada M E B Bakanı biliyorsunuz, e, virüs yani koronavirüsün çıktığı zamanlarda uzaktan eğitime geçildi ve bununla ilgili bir açıklama gerçekten de yapılmıştı ve gördüğümüz gibi artık sorular bu şekilde karşımıza çıkabiliyor. Şimdi bakıyoruz, diyor ki uzaktan eğitimin adresi E B A rekor kırmaya devam ediyor. Nisan iki bin yirmide E B A'da hem tıklanma sayısı, bakın Nisan iki bin yirmide hem tıklanma sayısı hem de canlı ders içeriği hem de aktif kullanan öğrenci sayısı Nisan iki bin on dokuza göre daha fazla oldu vesaire vesaire demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi pozitiftir? Şimdi arkadaşlar burada gördüğümüz kadarıyla Nisan neyden büyük olacak Nisan iki bin yirmi? iki bin on dokuzdan büyük olacak tüm verileri. O zaman A eksi iki B büyüktür B artı A diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. B kare büyüktür C kare diyebilir miyiz? Kesinlikle. Eksi A çarpı C artı B. Bakın şu şundan büyükken şu eksi A'yı direkt birbiriyle sadeleştirelim. Daha basit olur. C artı B B'den büyük mü? Evet. C artı B B'den büyük. Şimdi tüm eşitsizlikleri teker teker bir çözmeye başlayalım. İlk eşitsizlikte biz her iki taraftan da A'yı yok edebiliriz. Çünkü A diğer tarafa gittiğinde sıfırlanır. O zaman eksi iki B B'den büyük. Arkadaşlar eksi iki B B'den büyük ne demek? Her iki tarafı B'ye bölmenize gerek yok burada. Şunu yapabiliriz. Arkadaşlar bir sayının eksiyle çarpımı kendisinden büyük olması için sayının kendisinin ne olması lazım? Tabii ki de negatif olması lazım. Çünkü eğer bu eksi olmazsa burası bundan büyük olmaz. O zaman sayının yani B'nin kendisi ne olacak? B eşittir negatif bir sayı diyebiliriz. Neden? Eksi eksi artı olacak. Artı buradaki eksiden büyük olmuş oluyor. Şimdi şu B kare C kare eşitsizliğine şu an tam olarak bakamıyoruz. Çünkü karesi zaten sürekli pozitif oluyor. Biz buradan yola çıkalım. Arkadaşlar şuradan B ile B birbirini götürür. C diğer tarafta ne kaldı? sıfır. C sıfırdan büyük ise o zaman C nasıl bir sayı? C eşittir pozitif bir sayı. O zaman sorumuz bitti. Hangisi pozitiftir? Arkadaşlar B şıkkına baktığımızda B'nin karesi ne olacak? Eksinin karesi pozitiftir. Artıyla artının çarpımı da pozitif olacağından cevabımız B seçeneği olacak. İşte bu kadar. Şimdi hemen diğer sorumuza atlayalım. Evet, diğer sorumuzda şunu söylemiş. İki basamaklı A, B ve C, C D sayılarının çarpma işlemini yaparken aşağıda gösterildiği gibi ikinci satırda elde ettiği sayıyı Asya bir basamak sola. Evet, <laughs> olması gerektiği gibi çarpmış. Bahar bir basamak sağ. Şurada Bahar. Ve Cansu ise kaydırma işlemi yapmadan yazıp birinci satırdaki sayıyla toplamışlar ve sonuç olarak <laughs> şu isimler gelince aklıma geçen yaptığım ders aklıma geliyor. Biz e, yedinci sınıf öğrenciyle ders yaparken bir tane soruda Ahu diye bir isim çıktı. Allah'ım yaklaşık yarım saat o Ahu'ya gördük. Ya bir insanın ismini niye Ahu koyarsın diye.
Kimin ahını almış diye. Neyse, bu soğuk espriden sonra A ve B sayılarının toplamı bin iki yüz altmış beş olduğuna göre C sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bunu farklı farklı şekilde yapabilirsiniz. Ben öğrenci mantığıyla çözmek istiyorum. Bakın şuradaki kısımlardaki dört tane nokta aslında hiç değişmiyor değil mi? Harf olarak aynı aslında. Yani biz bunlara normal harf verelim. Burası X olsun, burası Y olsun, burası M olsun. M olmadı. Demek ki M'yi sevmedi orası. Burası M olsun, şurası da N olsun. Arkadaşlar ilkinde yapacağımız toplama şu olmayacak mı? X, Y, M. Bakın M ile N'nin nerede olduğuna dikkat edelim. N burada, M burada. Bunun toplamı. Doğru mu? Evet. Bu A sayısına eşit. Bu kalsın. Şimdi B sayısına baktığımızda arkadaşlar sadece dikkat etmemiz gereken şey X ile Y'yi yazdık. M nerede? Şurada. Çünkü sola kaydırıyoruz. M burada, N burada. Yani bizim B sayımız X, Y altındaki de M, Y'nin altında, N de burada mı olacak? Evet. Bunun toplamı da B mi eşit olacak? Evet. Bizden istediği şeye de bakalım. Şimdi bizden istediği şey de X, Y, M, N. Yani hepsinin toplamı aslında. X, Y, M, N bu şekilde toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bize A ile B'nin toplamı bin iki yüz altmış beş vermiş. Biz bunu yaptığımızda hepsini toplama işlemine döktüğümüzde arkadaşlar aslında şu olmayacak mı? Bakın. X, Y, şu N, şurası M. Sonra X, Y, şurası M, şurası N. Şimdi bu hepsinin toplamı bin iki yüz altmış beş demiş. Peki biz bunu nasıl elde edeceğiz? Buna bakmamız gerekiyor. Şimdi buradan hareketle arkadaşlar bakın şuradan ne gelir bize? Şunun toplamından Y gelmez mi? Evet. Şunun toplamından X artı N gelmez mi? Evet. Şimdi böyle yazıyorum. Bunun toplamı direkt M gelmez mi? Artık eldeyi falan hesaba katmıyorum. Şimdi o ortaya çıkacak zaten. Bunun toplamından N gelmez mi? Evet. Bunun toplamından Y artı M gelmez mi? Evet. Bunun toplamından da X gelir. Şimdi bakın bunları biz normal topladığımızda X buraya yazılır. Y artı M burada olur. Doğru mu? Normal toplama işlemi yapıyoruz. N de burada olur. Şimdi bu ikisinin toplamı ne vermiş bize? bin iki yüz altmış beş. Burası sizin biraz daha matematiksel olarak toplama işleminize bakacak. Şimdi burada biz Y ile N'yi toplayıp beş bulmuşuz. Demek ki Y artı N beşli bir şey. Ya on beştir ya beştir. yirmi beş olamaz zaten. Ya beştir ya on beştir. Şimdi onu nereden bulacağız? Arkadaşlar Y ile N'nin toplamı burada da yok mu? Bakın şurada. Evet. Y ile N'nin toplamı burada da beş. E, o zaman X ile M'ye ya bir olur ya da on bir olur. Doğru mu? O ya bir olur, beş artı bir altı olur. Eldesiz bir toplam olur. Ya da X ile M'nin toplamı on bir olur. on bir beş daha on altı deriz. Elde bir deriz. Şimdi onu nereden yakalayacağız? Bir de buradan. Arkadaşlar X ile M'nin toplamı neymiş?
on iki eşitmiş. X ile M'nin toplamı bakın burada bir on bire bir on iki eşit olabilir mi? Hayır. Demek ki X ile M'nin toplamı neye eşit olacak? X ile M'nin toplamı on bire eşit olacak. Neden? X ile M on bir olursa beş de burada toplam on altı oldu. Elde bir. X ile M'nin toplamı on birdi. bir de elde on iki. İşte eşitsizliği, eşitliği bu şekilde sağlayabiliriz. O zaman X ile M'nin toplamı kaçmış? on bir. Şurası on birmiş. Şurası ise M ile N'nin toplamı on ikiymiş. Şurası da on iki. Şimdi bize bunun toplamını soruyor arkadaşlar. C sayısı. Yani bizden aslında ne istiyor? Y ile N'yi topla. Y ile N'yi topladık? beş. X ile M'nin toplamı kaç? X ile M'nin toplamı şurası on bir. Yani cevabımız yüz on beş. Şimdi küçük bir şekilde tekrar ediyorum arkadaşlar. Bakın A sayısını yazarken sadece harflendirdim. X, Y, M, N. Sonra bunları alt alta topladık. Şu alt alta topladığımızda Y buraya gelir. X ile N ortaya gelir. M de yüzler basamağına gelir. Şunu topladığımızda N birler basamağı, Y ile M'nin toplamı ortaya gelir. X de şuraya gelir. Şimdi buradan hareketle dedik ki biz ikisini topladığımızda doğal olarak yüzler basamağı ile yüzler basamağı alt alta gelir. Onlar basamağı ile onlar basamağı, birler basamağı ile birler basamağı. Biz buradan hareketle Y ile N'nin toplamına kaç dedik? beş. Ya beş olacak ya on beş. Başka bir şey yok. Şimdi onu eldeye göre hesaplıyoruz. Burası beş dedik. Sonra dedik ki X ile N ve Y ile M bunların hepsinin toplamı ise altılı bir şey olacak. Ya altı olacak ya on altı olacak. Bunu nereden gördük? Tabii ki de X ile M ile hareket ettik. X ile M'nin toplamı on bir olmak zorunda. Çünkü on bire beş eklediğimizde on altının altısı elde bir oluyor. X ile M'nin toplamı on bir, bir de elde on iki oldu diyeceğiz. Arkadaşlar bu soru gayet bana göre çok güzel bir soruydu. Tabii ki de biraz uğraştırıcı bir şeyle çözüm. Biraz mantığı iyice hareket ettirin diye. Evet, bir sinema bileti için bilet fiyatları tam X öğrenci Y olarak belirleniyor. Bu filmin bir seansına X tane tam bilet. X tane tam bilet. Direkt yapalım. Kaç oldu? Tam biletler tam X kare oldu. Evet. Y tane öğrenci bileti alındığında öğrenci öğrenci ise tam e, evet Y kare olur. Neden arkadaşlar? X ile X'in çarpımı Y tane öğrenci bileti aldığında Y kare olur. Tam biletlerden elde edilen ciro öğrenci biletlerinden elde edilen cirodan kaç T L fazladır? Arkadaşlar tam biletler X kare. Öğrenci Y kare. Bunun bundan farkı X kare eksi Y kare. Bu da iki kare farkıdır. X ile Y'nin toplamı çarpı X ile Y'nin farkı eşit olacak diyoruz. Cevap bulundu. Evet, bu biraz daha Kolay geçen bir soru. A eşit, e, A artı B eşittir A ile B'nin çarpımı, o da eşittir dört. Arkadaşlar bu tarz sorularda bakın size A ile B'nin toplamı da verebilir. A ile B'nin çarpımı da verebilir. A ile B'nin toplamı bize demiş ki dörttür. A ile B'nin çarpımı da dörttür. Bu şekilde ayırdık. Şimdi bize A kare artı B kareyi nasıl elde ederiz diyorduk. Her iki tarafın karesini alarak A artı B'nin kare açılımını biliyoruz. A kare artı iki A B artı B kare eşittir dörtün karesi on altı. Arkadaşlar bizden A kare artı B kare istiyor. O zaman iki A B'yi bu tarafa atalım. Bizden istediği şey x diyelim. Direkt x eşittir. Teker teker yazmakla uğraşmayın diye diyorum. on altı eksi iki tane A B olmayacak mı? E biz A B kaç demiştik? dört. E burası dört ise sil burayı. iki çarpı dört sekiz. on altıdan sekiz çıkarırsak bizden istenilen A kare artı B kare sekize eşit olacak. Evet. Hemen diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuzda diyor ki <laughs> arkadaşlar bakın şu tür terimleri Ö S Y M de yapıyor. Diyor ki yani öğrenci bunu yazmakla uğraşsın, sıfırla karıştırsın gibi gibi. Hiç uğraşmayın. Bakın buraya ben x diyorum. Bir şey değişir mi arkadaşlar? Değişmez. Bu harftir sonuçta. Yani bunu gidip de sıfır olarak ele almayın. E harftir. Harfe istediğimiz gibi sayı verebiliyor. Yani e, herhangi başka bir harf verebiliriz. Bunu inşallah siyah yapacağım bir gün. Öyle ümit ediyorum. Yoksa sarıyla işimiz çok zor olur. Evet, şimdi bize söylediği şey şu. X artı bir bölü x eşittir iki. X'in altıncı kuvveti artı bir bölü x'in üçüncü kuvveti eşittir kaçtır? Arkadaşlar burada x'in altıncı kuvvetini almak için, yani x'in altıncı kuvvetini bulmak için x'in altıncı kuvvetini alacak halimiz yok. Bu rasyonel sayılarda aslında nedir? Paydası eşitken toplama yapmış. Biz bunu ayıralım. X üzeri altıyı x üzeri üçe bölelim. <clears throat> Artı bir bölü x üzeri üç değil midir bu? Evet. X üzeri altı ile x üzeri üç sadeleşti. X üzeri üç olmadı mı? Evet. E o zaman bu neye eşit? Aslında bizden neyi soruyor? X üzeri üç artı bir bölü x üzeri üç. E bunu bulmak bizim için basit. Neden? Biz her iki tarafın <clears throat> şurada küpünü alırsak, aldık. Küp açılımında neydi? Birincinin küpü. Bakın birincinin küpü artı üç tane birinci ile birincinin karesi çarpı ikinci. Bakın birincinin küpü artı üç tane birincinin karesi çarpı ikinci artı üç tane birinci çarpı ikincinin karesi bir bölü x kare oldu. Artı ikincinin küpü yani bir bölü x küp. E bizden istediği şey şu değil mi? Aa, şuraya gidebilirsek. Evet. Bizden istediği şey şu. O zaman bunu bir şekilde biz sayı olarak değerini bulmamız lazım.
Bu arada bu neye eşitmiş? Her iki tarafın küpünü aldık. Bu sekize eşitmiş. Şimdi arkadaşlar şu x küp artı bir bölü x küpü yazmıyorum. Şu üç artı x kare bölü bir bölü x'i bir düzenleyelim. Nasıl düzenleyeceğiz? Çok basit. Şu x kare ile x sadeleşti. Burada x mi kaldı? Evet. Şu x ile şuradaki x sadeleşti. X mi kaldı? Evet. Aslında bunda ne var? üç x artı üç bölü x olmadı mı? Evet. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bakın biz bunu nasıl elde ederiz? Buna bakacağız. Bize şunu vermemiş miydi? En başta bakın. En başa gidiyoruz. En başta bize x artı bir bölü x eşittir iki dememiş miydi? E, üç x artı üç bölü x bunun neyidir? üç katı değil midir? üç ile çarpın bakın üç x artı üç bölü x eşittir altı olur. Demek ki bu ifade kaça eşitmiş? altı. Bizden istenilen ifadeye a dersek a artı şu yani altı eşittir kaça? sekize. altıyı bu tarafa atarsak cevabımız iki çıkacak. Bu soruya dikkat edelim arkadaşlar. Küp açılımından soru rahat bir şekilde yapılır. Bu küp, küp açılımı içinde bir şeyler yapmamız gerekiyor. Evet, şu soru biraz e, değerleri yazmak için şöyle bir, bir yazayım. Heh, görünmüyor. Çok küçük çıktı. Tamam, neyse bunu kullanalım. Su için. Şimdi diyor ki kare bir zemin içine hepsi birbirine teğet madeni bir T L'lerden aşağıda gösterilen adetlerle yerleştirilirse A, B ve C bölgesinin dolması için seksen sekiz tane madeni paraya ihtiyaç duyuyor. A B C'nin demek ki A B C'nin alanı seksen sekizmiş. Bunu direkt anladık değil mi? Çünkü basit. E, alan nedir? Kapladığı yerdir şurası. Şimdi o zaman bize diyor ki B, D ve E'nin dolması için madeni para, yani B, D, E'nin toplam alanı kaçtır? Arkadaşlar bu bir kare değil mi? Evet, kare olduğu için önce bir şuraya bakalım. Şurası iki verilmemiş mi? Bakın şurası iki. E şurası da iki verilmemiş mi? Evet, buraya iki yazdım. Dikkat, şurası da iki değil mi? Karesel. Şu madeni paraları sayıyorum. Şurası üç. Dikkatlice izliyoruz. Burası iki. Şurası üç. Şimdi karesel bir bölge çevirdik. Şurası iki. Şurası da bir mi? Evet. Şimdi arkadaşlar biz şu an bunun bir kısmını bilmiyoruz. O da neresi? Şurası değil mi? Şu kısım, yani E'nin bir köşesi. Biz buraya x dersek toplam ne oldu? X, iki ve üçün toplamı karenin bir kenarı ne oldu? X artı beş oldu. O zaman diğer kenarda x artı beş olması gerekmiyor mu? Evet. Şurada bir var. Bakın bir tane madeni para olduğu için bir. iki, üç. üçe kaç eklersek x artı beş olur? Bir x var kesin. Bir de tabii ki de artı iki var. Buradan da hesaplayabiliriz. bir, iki daha üç. X artı iki olur. Yani şurası x artı iki. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Neyi? A, B ve C, yani şu kısım.
Alanı kaçmış? Bizim şuradaki alan neymiş? Bize alana seksen sekiz demiş. E buranın alanı nedir arkadaşlar? X artı iki, yani şu kısım. Bakın şurası çarpı tamamı değil midir? Şu kısım evet. X artı iki bir kenarı, diğer kenarı nedir? Toplam şurası. Şu kısım değil mi? Şurası. X, üç ve iki. Yani x artı beş mi? Evet. X artı iki ile x artı beşin çarpımı neye eşitmiş? seksen sekiz. Buradan x'i bulabiliriz rahatlıkla. Sakın girip ikinci dereceden eşitsizliğe girmeyin. Gerek yok. Çünkü bunu rahat bir şekilde bulursunuz. seksen sekiz neyle neyin çarpımı? on bir ile sekizin. Hangi sayının iki fazlasıyla beş fazlasının çarpımı on bir çarpı sekiz olur? altı, altı, sekiz oldu. altı, beş, on bir oldu. Demek ki x'imiz kaçmış? altıymış. Arkadaşlar bize diyor ki B, D ve E'nin alanı. Şimdi arkadaşlar biz şurayı artık bulduk. X şurasıysa şurası da x değil midir? Evet. Şimdi E'nin alanı da B'nin alanı da hepsi de çıktı arkadaşlar. X altı olduğu için şurası altı, e şurası iki idi. altı çarpı ikiden D'nin alanı on iki oldu. Artı. Şimdi şurası altı. Burası x artı iki idi. altı iki daha şurası sekiz oldu. sekiz kere altı B'nin alanı kırk sekiz oldu. Şurası altı. Şurası birdi. altı çarpı birden E'nin alanı da altı oldu. Topladığımızda altmış altı oldu. Çok güzel bir soru. Yani bu sorulara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçekten karşımıza çıkabiliyor diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. X eksi iki y bölü ikiye yapalım. X eksi ikiye. Arkadaşlar bunu yazmamız lazım. Bölü ikiye yani şöyle. Eksi x bölü ikiye. E, basit bir soru. Paydalar eşit. Payda eşitken ne yapacağız? X eksi ikiye eksi x oldu. Tek payda ikiye. E, bu ne eşit olur? X'ler birbirini fıt götürdü. Burada eksi ikiye kaldı. Burada ikiye kaldı. iki y'ler birbirini götürür. Hiçbir şey kalmadı hocam. Hayır. Eksi bir kaldı. Sıfır yapmayın sakın. Bir sayının kendine bölümü nedir? birdir. Önünde de eksi var. Eksi bir. Bu şekilde de düşünebiliriz. Evet. Bir sonraki sorumuza baktığımızda A sayısı altıdan büyük. Bakın altıdan büyük. altı açık aralık. Yani şu değil mi? altı artı sonsuz. Açık aralık. Çünkü altı dahil değil. Ama burada dört dahil. B de dört dahil. dörtten başlamış artı sonsuza kadar. Şimdi bize diyor ki ikisinin kesişimini. Bakın birleşim değil bu. Bu kim yazmış? Kesişim bu. Birleşim değil arkadaşlar. Kesişim. Bakın nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Şuraya bir tane harf koyun. Şu K harfine benziyor. Şu da böyle yaptığında B harfine benziyor. Yani ben öyle düşünüyorum.
Neyse bu kesişim. Kesişim olduğu için arkadaşlar ikisinin ortak olduğu yerler. Şimdi ikisinde de ortak olanlar. Bu nereden başlıyor? Bakın altıdan başlamıyor. Bu altı dahil değil. yedi, sekiz, dokuz diye gidiyor. Ama altının işte e, ras, irrasyonel kısımları da var. E, pardon işte rasyonel altı virgül bir şey. E, beş virgül bir şey. Neyse kafanızı karıştırmadan şunu söyleyeyim. Kesişim olduğu için arkadaşlar kesişim ikisinde ortak olduğu yerler. Yani ikisinde de şu an dört var mı? Yok. O yüzden bu mesela gitti. Bu da gitti. Arkadaşlar ikisinde de beş yok. Değil mi? C de gitti mesela. Şimdi ikisinde de ortak olanlara bakıyoruz sadece. Dikkat edin. E, burası dörtten büyük. Burası da altıdan büyük. Demek ki ikisi de altıdan büyük olur her türlü. O zaman altı ile sonsuz aralığı ikisine de e, tekabül ediyor. Şu olmaz arkadaşlar. Burada altı dahil. İkisinde altı dahil değil. Burada altı yok çünkü. Diyoruz ve bir sonraki sorumuza. Evet. Evet, en çok karıştırılan yerlerden biri. Arkadaşımız da burada yanlış bir şey yapmış. Ne yanlış yapmışız? Arkadaşlar öncelikle şuraya dikkat edelim. Bakın eksi üç küçük eşittir x küçüktür yedi. Şimdi burada ters döndürmüş, görüyor musunuz? Ayıptır be. Eksi beş küç-, e, küçüktür y küçük eşittir eksi bir. Şimdi arkadaşlar bize diyor ki tam sayı. Tam sayı derse değer ver. Değer verilir arkadaşlar. Yoksa bu soru çözülmez. Eğer tam sayı demezsen, reel sayı olarak algılarsan yanlış yaparsın. Sana tam sayı demediğin müddetçe değer vermiyorsun. Tam sayı dediğinde değer veriyorsun. Şimdi buraya baktığımızda x ile y'nin toplamı en çok kaçtır? X ile y'nin toplamının en çok olması için x'i en fazla kaç alabiliriz? X eşittir altı. Y'yi en fazla kaç alabiliriz? Eksi bir olur. Bu eksi, eksi. Bu eksi bir değil ya. Burada artı yapmışım. Arkadaşlar bu birmiş. Siz de öyle gördünüz değil mi? Ya şu soruların üstünü lütfen güzelce silin diyorum. Bakın bu, bu artıyı ben eksi diye gördüm. Neyse bu artı bir. Ben de bir anda soru nasıl çıkmadı diye düşündüm. Evet, y en fazla kaç olabilir? bir olabilir. Hoca nasıl şey olur? altı bir daha yedi arkadaşlar. Evet. Şurada eksi değil arkadaşlar. Bu artı yapmış da. İşte böyle bir şey yapmıyoruz. Tam sayı dediği için değer veriyoruz. Olay bu kadar basit. Evet. Şimdi diğer soruya bakıyoruz. Bu da kolay bir soru. sıfır ile bir aralığında arkadaşlar sıfır ile bir aralığında dediği an bakın eksi demediğinde e, eksi dediğinde eksi alırız da burası bir aralığı. bir aralığı dediğinde direkt aklınıza bir bölü iki gelsin. bir bölü iki, bir bölü dört bunların hepsi sıfır ile bir aralığı. Şimdi y eşittir bir bölü iki. Çünkü x'e eşitmiş. K da bir bölü x'e. Yani biri bir bölü x'e böldüğünde ne yapıyorsun? Ters çevirip çarpıyorsun. Yani e, bir bölü Pardon, özür dilerim. bir bölü x yazmışım. bir bölü iki olacak burası. Yanlış yazdık. Şurası iki. X bir bölü iki idi ya. Bu bir, bu da x. bir bölü iki. Bunu ters çevirip çarptığında iki. Yani k da eşittir iki olur. E, y'miz eşittir bir bölü iki idi. Bu da x kare. Yani bir bölü ikinin karesi s ne eşit olur? bir bölü dört'e. En büyüğü hangisi? K. Büyüktür. Sonra y yarım kesir çünkü. Bu da çeyrek kesir. K, Y, S. K, Y, S. Hop, hop, hop. Evet, diğer sorumuza bakıyoruz. Şimdi diğer sorumuza diyor ki aşağıda uzunlukları aynı ve sekiz santimetre falan genişliğinde iki dikdörtgen falan verilmiş. Şurada fititün. Evet, sekiz tamam. Ee, arkadaşlar bakın şu sekizler kafanızı karıştırmasın. Diyor ki buna göre turuncu bölgenin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar şimdi bakın turuncunun alanını nereden hesaplarız? Şuradan. Buradaki kenar uzunluğu beş ile altı arası değil mi? Evet. Burasına x dersek x beşten büyük altıdan küçük müdür? Evet. Şuraya da biz y dersek y ne ile ne arasında? dört ile beş arasında. Demek ki y dörtten büyük, beşten küçük. Bize neyi soruyor? Alanı x ile y'nin çarpımı. E o zaman taraf tarafa çarpalım. beş kere dört yirmi. Arkadaşlar taraf tarafa çarpma yaparken en büyük değer her zaman sağ, en küçük değer sola yazılır. En küçük değer beş ile dörtün çarpımı olduğu için yirmi. X çarpı y diğer tarafta altı kere beş otuz olur. yirmi ile otuz arasında bakın yirmi ile otuz dahil değil. yirmi ile otuz dahil değil olduğu için de arkadaşlar biz buradan yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz yapacağınız şey şu arkadaşlar. Son terimden ilk terimi çıkarıp bir daha çıkarmanız lazım. otuzdan yirmi çık on. bir çıkar dokuz. Hiç yapamıyorsanız parmak hesabı yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Bu kadar. Yani sorunuz parmak hesabından gitmesin. Evet, diğer sorumuza baktığımızda x artı y'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Gerçel sayılar demiş. Bakın değer vermiyoruz. Gerçel sayı diyor çünkü. Demek ki şu ifadeyi elde etmeye çalışacağız. Burada x'i bulmak için üçüncü dereceden olduğu için her iki, her üç tarafın üçüncü kuvvetini alıyorum ki şu şundan kurtulsun. birin üçüncü kuvveti birdir. Şurası x kaldı. ikinin üçüncü kuvveti sekizdir. Şurada y'nin de eksi üçten küçük olduğunu söylemiş. Arkadaşlar şurada taraf tarafa toplama yaparsak burası bir e, ucu açık zaten bize en büyük değerini soruyor. Burayı toplamamız yeterli. X artı y şurası sekiz eksi üç beş olur. beşten küçük en büyük değer dört olur. Bu kadar. Bir soru, bir su.
Aşağıda on santimetre uzunluğundaki cetvel düzgün bir altıgenin bir kenarı üzerine şekildeki gibi koyulduğunda altıgenin bir köşesinin üç ve dört aralığında, bir başka köşesinin altı ile yedi aralığında. Bakın bir köşesi dediği şey diğer köşesi bu. Buraya biz x dersek arkadaşlar, x dersek şu kısım x üçten büyük, neyden küçük? dörtten küçük. Buraya y dersek y de altıdan büyük, yediden küçük. E arkadaşlar şu kısım şu kısım nedir? Şu uzunluğu biz nasıl hesaplarız? Yani şu kısmı hesaplarken yapacağımız olay nedir arkadaşlar? Bence hepimiz biliyordur. Yani bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şu kısmın uzunluğunu hesaplarken şunu yapıyoruz. Şunu kalemi getireyim. Şimdi şu uzunluğu, şuradaki noktaya biz x dersek, şurası y dersek, şuradaki uzunluk y'den x'i çıkartmak demek değil midir? Evet. O zaman biz buradan y'den x'i çıkaralım. Tamam, x'i aşağı yazalım, daha kolay olur. üç, x, dört. Şimdi buradan bunu çıkardığımızda uzunluk altıdan üç çıktık arkadaşlar. Ee, üç, y eksi x. Şurası da üç. Bir dakika bir dakika. Özür dilerim. Eksiyle çarpmamız gerekiyor. Dur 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 dur. Bir dakika. Uzunluk. Evet şu an. Bir dakika. Şurası x noktası dedik. Şurası da y noktası. Tamam. X büyüktür üç küçüktür dört. Yoruldum. Y altı ile yedi. Tamam. Y de altı ile yedi. Şimdi bize bunun çevresi, he, çevresi diyor. O zaman altı ile çarpacağız. Buradaki uzunluğu bulmamız lazım. Y'den x'i çıkarmamız lazım. Şimdi eksi x'i yapmamız için bunu her iki tarafı eksi ile çarpmamız lazım. Eksi ile çarptığımızda şurası eksi üç ama taraf değiştirir. Bunu konu anlatımında söylemiştik. Eksi dört. Şurası eksi x olur. Şurası da ne olur? Eksi üç olur arkadaşlar. Eksi üç şöyle olur. Şu, sonra bunu taraf tarafa topladığımızda altı ile eksi dörtü topladık. iki oldu. Şuradaki y eksi x oldu. Şurası yediden üç çıktık. dört oldu. Şimdi buradan hareketle bize diyor ki y eksi x bir kısım. E bunun altı katını istemiyor mu? Çünkü e, çevresini soruyor. O zaman altı ile çarpacağız arkadaşlar. altı ile ikiyi çarptık. on iki. Burası bizden istenilen şey A diyelim. altı çarpı y eksi x yani çevresi. altı kere dört yirmi dört. on ikiden büyük, e, o yirmi dörtten küçük kaç tane değer vardır? yirmi dörtten on iki çık on iki. Bir daha çık on bir olur arkadaşlar. İkisi de dahil olmadığı için bir tane daha çıkarmamız lazım. Bir an error verdim. Error vermemin nedeni demek ki abone olmayı unutmamanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.